Çarpmasından kurtardı. Birlikte çok iyi anlaştılar ve kardeş oldular. Daha sonrasında aile ararken çölün ortasında bir kutuda yaşamaya başladılar. Ama kimse onları arabasına almadı. Kutu daha sonrasında çalındı ve kutuyu ararken kutu fabrikasına geldiler. Orada kutulardan bir ev yaptılar ama yanlışlıkla üçü birden kutunun içine girdiler ve o kutu gemi ile birlikte şehire kadar gitti. Şehire geldiklerinde bir evcil hayvan mağazası gördüler ve kendilerini kedi ve köpek gibi gösterip sahiplenmeyi beklediler. Aylar geçti. Tüm kedi ve köpekler sahiplenilmeye başlandı. Ama kafadar ayıları kimse sahiplenmiyordu. Daha sonrasında bir karar verdiler ve Japonya'ya gitmek için yola çıktılar. Fakat okyanusun üzerinde mahsur kaldılar. Okyanus onları ıssız bir adaya götürdü ve orada Dave ile Carla ile tanıştılar. Kendileri de orada mahsur kalmıştı. Hepsi birlikte adadan kaçmak için plan yaptılar ve başardılar. Carla ile birlikte okyanusun üzerinde yüzüyorlardı ve Carla üşüdükleri için ayıların üstüne bir şey örttü. Ama bir gemi onları buldu ve ayıları görmedikleri ve Carla uyuduğu için sadece Carla'yı alıp oradan gittiler. Okyanus kafadar ayıları Japonya'ya götürdü. Daha sonra İsveç'e giden bir uçağa bindiler ama az kalsın uçağı düşürüyorlardı. İnsanların dünyasına alışmaya çalışırken yerde yüz dolar buldular ama bununla ne yapacaklarını bilemediler. Bu yüzden harcamak yerine ona aileleri gibi davrandılar. Birkaç maceradan sonra geleceği tahmin eden bir robotla karşılaştılar ve robot onlara birlikte kalmaları gerektiğini, çünkü uzun ve mutlu bir hayat yaşayacaklarını söyledi. Ayılar birbirlerinin üstünde yürümeyi ve basketbol oynamayı öğrendiler. Okullara katıldılar, gazeteci olarak çalıştılar ve Meksika'da güreştiler. Zengin bir adam oyuncak hayvanlardan sıkıldığı için onları bir evcil hayvan müzayedesinde satın aldı. Filmdeki King Kong'un yardımını alarak kaçmaya çalıştılar. Ama adam sonunda onları bıraktı ve seyahat edebilmeleri için onlara bir uçak verdi. Bu maceralara rağmen kafadar ayılar evsiz ve parasız olarak büyürler. Bir gün ellerindeki son kalan para ile büyülü olduğuna inandıkları bir muska alırlar ve bir evlerinin olmasını dilerler. Akşama kadar beklerler ve bir şey olmaz. Sonunda bir rakun gelir ve muskayı kaçırır. Kafadar ayılar rakunu kovalar.